Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Cenk Yazma'nın yine çok güzel bir yazmasıyla karşınızdayım. Yazmamızın rengi çok güzel bir açık e, taş rengi ve içerisi yine güzel güzel çiçek detaylarıyla süslenmiş, bezenmiş, tamamına yayılmış. Ama her zaman söylüyorum, desen, e, yazmanın deseni ile kenar oyası arasında e, yine oyanın görülebilmesi için, oya kendisini gösterebilmesi için e, yeteri kadar açıklık var. Şimdi e, bakalım bu yazmaya nasıl bir oya yakıştırmışım. Evet, bakın e, burada yapraklar var. Yapraklardaki renk geçişlerimiz var. Ben biraz desenle de uyum sağlasın diye böyle zarif, hoş bir dönüşümlü renkleri kullandığım güzel bir kenar oyası hazırladım. Şimdi bu oyamı hangi iplik ve numaralarla çalışmışım bakalım. Yazmamızın kendi birebir rengi, e, taş rengi dört yüz yirmi Ören Bayan iğne oyası ipliği diye üzerinde yazar arkadaşlar. Bakın çok çok sevdiğim bir iplik. Bildiğiniz makine dikiş ipliği gibi ama tabii ince değil, kalın da değil. Çok güzel, tavsiye ediyorum. Mat duruyor ve pamuklu gibi duruyor. Ee, hem zürafasını çalıştım hem oyasında da yine çalıştım. Bakın oyasında bu rengin dışında bir tane güzel bir mora yakın ama mor değil tabii. Ee, ara bir renk dokuz yüz yetmiş numara Ören Bayan iğne oyası ipliği. Bir de güzel bir e, koyu eflatun beş yüz sekiz numara yine iğne oyası ipliği Ören Bayan kullandım. Yani toplam üç renk ipliğim var arkadaşlar. Kolay bir oya, zarif bir oya ve bu yazmaya da yakışan bir oya. Biraz daha mekik görüntüsü var. Hoş. Ee, sadece dediğim gibi çok muntazamlık gerektiriyor. Evet, şimdi oyamızın uygulamasına geçebiliriz. Şöyle bir göstereyim. Renk geçişlerini de görün. Bakın nasıl birbirini yakalamış. Yapraklarda da yine aynı renk geçişleri mevcut arkadaşlar. Bakın. Evet, ben çok beğendim.
E, şimdi birlikte yapalım. Renkler e, tonlama birbirini takip ettiği için e, şimdi üç renkten oluşuyor. Şöyle bakalım. E, taş rengi, e, e, bu renk ve bu rengi kullandım. Tekrar taş rengine döndü. Şimdi e, taş renginden sonra gelen bu koyu gül kurusu da diyebilirim. İşte adını bilemedim. Ara bir renk ama çok be-, çok beğendiğim bir renk. Ee, o ipliği alalım ve iğne oyamıza başlayalım. Evet. Ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden düğümün arkasından düğümümüzü yapıyor ve ipliğimizi sabitliyoruz. Buradan küçücük iplik uçlarını temizleyelim. Ee, arkadaşlar bir, iki, üç, iki çiçek arasında üç tane boş zürafa var. Sonra bir ayak yapıyoruz. Ayak yapıyoruz dememdeki maksat bir zürafadan diğerine geliyorum, tekrar geri dönüyorum. Çok basit, bakın şimdi nasıl olacak. Buraya bir tane boş düğüm yapıyorum. Oyam e, şu ayak yaptığım e, bülbül tükürüğü e, tekniği ayakta durması lazım. Yan yatmaması gerekiyor. Bunun için boş düğümle beslemem gerekiyor boşluğu. Evet. Aşağı iniyorum. Bu çok kısa bir video olacak. Çünkü hep aynı gidiyor, aynı teknikler gideceği için videoyu uzatmama gerek kalmayacak. Şimdi arkadaşlar bir tanesini yaptım. Diğerinin üstüne geliyorum.
Şimdi aşağıya indiğim iplik. Buraya geliyorum. Ve buradaki köprüyü yapacağım ve üzerine beş tane bülbül tükürüğü gelecek. Göz kararı. Bir süre sonra zaten yapa yapa göz kararınız oluşuyor. Evet, böyle köprü yapıyoruz. Bu köprümüzün üzerine bir tane boş düğüm, yani ilik işi dediğimiz, şimdi sıralamalara başlayacağız. Küçük bir bülbül tükürüğü kenara çekiyoruz. Aşağıya inişler bol olmasın. Arada iki tane düğüm olacak. Bunu beyaz tülbentlere de yapabilirsiniz. Uçlarına birer tane incecik kum boncuk koyabilirsiniz. Bir sürü fikir üretebilirsiniz. Bebek kundaklarını kenarına yapabilirsiniz. Bebek yüz örtülerini yapabilirsiniz. İki düğümüm arkadaşlar, aşağıya indiğim ve bağladığım düğüm ve daha sonra bir tane de yaptığım boş düğümden bahsediyorum. Toplam iki, üç tane yapmayın. Fazla olur. Bize böyle örnekler de lazım. Hep üç boyutlu, dört boyutlu, beş boyutlu çiçekler yapmamamız gerekiyor. Çünkü bu örneklere ihtiyaç duyan arkadaşlarımız da var. Hem bu yazmaya da böyle bir örnek daha çok yakıştığını düşünüyorum ve böyle bir şey uyguladım.
Evet. Son boş düğümümü de yapıyorum. Ve tekrar aşağıya yuvasına iniyorum. Bakın. Aşağıya iniyorum yine. Ve buraya zürafa yapmıyorum. Düz iniyorum. Bir, iki, üç, dörde geliyorum. Geriye dönüyorum. Boş düğüm alıyorum. Bakın. Hiç sıkılmayacaksınız. Çok kibar, rahat rahat kahvenizi içerek bu örneği her ışıkta yapabilirsiniz. Hiç zorluğu yok. Dediğim gibi sadece oran yapmanız gerekiyor. Kıyas yapmanız gerekiyor. Aynı oranda, bunun aynı oran, aynı oran, hepsi aynı oranda olması lazım. Uzunluklar, kısalıklar. Sadece buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Eskiden <clears throat> e, parmaklarımıza e, iplik dolayarak tığ oyaları yapardık. Hatırlıyor musunuz? En çok kim yapacak diye yarışma yapardık. Böyle otururduk akşamları. Ve e, en çok da beyaz kesme boncuk vardı. Eskiden çok güzel boncuklarımız vardı. Şimdi de var gerçi ama e, boylarda biraz farklılıklar olabiliyor. İyi markaları almak lazım. E, beyaz, beyaz iplikle beyaz incecik cam boncukla gelin tacı yapardık. Gelin tacı. E, bir de Türkan Şoray'ın e, kirpiği diye bir uyu, şey vardı. E, oya vardı. Aynen böyle buralar böyle kirpik kirpik dururdu. Bura, hem aralara boncuk koyardık hem üstlere boncuk koyardık. Adı Türkan Şoray'ın kirpiğiydi arkadaşlar. Ben de ondan esinlenerek bu oyamı Türkan Şoray'ın kirpiği adını koydum. Kulakları çınlasın, Türkan Sultanımızı çok seviyoruz. Aşağıya iniyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Öyle devam ediyor arkadaşlarımız. Bu örneğimiz. Birbirini takip eden aynı örnek. Evet, bunu burada durduralım. Ben uygulama için sadece e, sizler için yaptım. Evet. E, uygulamamız bu şekil. Ütülenince toparlanacak birazcık daha.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, burada bitiyor. Bu güzel yazmalarımıza sahip olmak için ne yapıyorduk? Cenk Yazma'nın Instagram sayfasından ve Facebook sayfasından, Benim Yazmam Instagram sayfamızdan e, takibi alarak, beğeni yaparak ve iletişim kurarak bilgi alabilirsiniz. Yazmalarımızı görebilirsiniz. Ee, ve siparişlerinizi de benim yazmam nokta com internet adresimizden e, iletişim kurarak oradan da hem fiyatları görürsünüz, güncel fiyatları, hem de yazmalarımızın kod numaralarından, renk numaralarından e, ki e, zaten Cenk Yazma e, bu yazmanın kod numarasını veriyor efendim. Siz o kod numarasından internetten e, siparişlerinizi verebilirsiniz. Benim yazmam nokta com e, sadece satış sitesidir arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Benim Yazmam YouTube kanalında da ben Nerminleri sizlere destek vermek e, için buradayım ve devam ediyorum. E, evet, bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. E, beğen butonuna basmayı unutmayın. Zile dokunarak tüm videoları işaretlemeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.